Dur ona ga, invade garibana yaramaz. Sen bilirsin bana invade deme, dur abi.
Allah belanızı versin be.
Apartmandan atlayan Rengar yaptık bu ela. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Cazlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım epeyce iyisinizdir beni sorarsanız. İyi olmaya çalışıyorum. Dur ona ga, invade garibana yaramaz. Sen bilirsin bana invade deme. Dur abi, dur abi, dur abi. Gedi bir emmi gari, bana yaramasın.
Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, hayır.
Kızım, gördüğünüz üzere Rengar oynuyorum. Yondaime tarzı Rengar'ı bilirsiniz, çok kalındır. kırk yılda bir oynasam da. Bak bana geleceğiz deyip de gelmeyenlere ben o zaman deliriyorum. Bu arada karşıda Rek'Sai var. Rek'Sai Lee Sin banladı. Ben kavayı sıyırayım. Rek'Sai niye Lee Sin banladı? Garibana yaramayan olaylar.
Allah belanızı versin be.
Bu takımın Allah bin belası.
Adamını o
Ciddi anlamda hiçbir şey demek istemiyor. Yani ben redimi almak istiyorum. Red'den beni çağırıp diktirdiler oraya yani. Ayrı Türkçesi bu yani. Bu işin Türkçesi bu. Ya amına kodumun yerinde ben zaten invade atmak istemiyorum. Beni çağırıyorlar köpek gibi oradan. Bir de gelmeyenler. Aklı başında bir tek insan gelmeyer benim oyunuma. İnşallah Rek'Sai gelmez de şunu alabilirim. M F ne yapıyor? Mid'de X P alıyor, farm çalıyor filan. Amına koyayım de yaratığına in diye benim he. Delirisin deliri. M F gel la, gözünü seven şunu keselim. Vur, vur, vur. Bana kal, bana kal, ne olur bana kal. Ben milletin Rengarlarını görüyorsun öyle bir levelde atlaya atlaya kill alıyor. Bizim Rengar öyle. Lee Sin'den beter kill alışımız. Gara zorla, gara zorla. Nefret dolu bir başlangıç. Umarım devamı güzel olur. Ne kadar kötü başlasam da ben bir şekilde öne geçtim Rek'Sai'den. Çünkü adamın hem top side'ında camp çaldım hem de double scuttle yaptım. Bizim adam gank ister de yürüyerek bu çarla da gank atalım varken buna koyayım. Böyle olursa olur. Yok ben kill mil alamam, vallahi alamam ben.
Hadi hadi. Çok güzel. Kes kes bunu da kes. Nice. Sonunda be. Sonunda garibana yarayan bir olay. Sus be amına kodum kanksal diye. Siktir git. Salmacık mı oynuyoruz biz bu arada sabahtan beri ben neler çekiyorum sen görmeyin. Çok gerginin ısımcağızlar bu el. Gerçekten çok gergin. Ha, flash'ı koyarım ben ona. Yetişemez benim çar hantallığından öyle koca götünü kaldırıp da yetişemez. Exhaust megzast yürümeyi vazgeçti çar. Bakalım kaçabilecek miyiz? Az kaçtık gibi bir durum var ısımcağızlar. Kaçtık kaçtık. Ne oldun? Ne oldun göt lalesi, ben onu söyle ne oldun? Babayla uğraşması öyle miymiş o? Şş, adamlar buralarda gezenler var o si, Irasık, Hüseyin, Ahmadalı, Mustafa buraya gel. Adamlar oralarda gezenler. Baba traktörü çıktı. Bekleme süresinde azalma botunda çıktı. Bundan sonra yondaime tarzı Rengar moduna geçer. Gidelim şuradan. Redimizi alalım. Top side'dadır Rek sahil. Rek sahili tuttuğumuz yerde çığırda çığırda tavuk öldürü gibi öldürüyoruz. Bir denk getirirsem şurada bir yerde birini ta. Baba hangi çarı oynarsa oynasın. Karşı ormana mutlaka girer ısımcağızlar. Rek sahil ne yapıyor orada? Bizim adam mı var abi? Ben Blue'nu bir çalı oran sen gelesi ya. La girse avra sen de. Geldi mi teki koyacaksın adama direkt. Nerede la bu adamısın? Allah akıl fikir versin sana Rek'Sai. Allah gerçekten akıl fikir zihin açıklığı versin sana. Öldüren bari. Çocuğun sorunları var herhalde. Tamam azıcık eziyoruz meziyoruz kesiyoruz seni de kanka. Ya neye gel amına koyayım? Al hısımında kuleyi.
Vay, onu çalamadım. İyi durumdayız. Sıkıntı yok kısımcağızlar. Her şey plana uygun gidiyor. Sadece Rek'Sai Healing move'larını ben daha kontrol edemem. Ne işlediğini ben anlayamadım Rek'Sai Healing. Kızım siz ne ettiniz anladın bak ya. Car stil misiniz, Cur stil misiniz yoksa Dortingen Steiser Donlas değil misiniz? Yorumlar Donlas ile dolacak gibi hissediyorsun şimdi de ne? Bak on dört olmadan şunu da bir yere oturtalım. Lan alamadı bunu ya. Onu ben, onu da ben alamadım. Ulan hısım sen öldürt öldürt beni. Orospu.
Amına o.
Hırlı kahpe değil şu zet. Şuradan, şuradan atalım. Plate yiyelim şuradan biraz. Madem Rek'Sai'yi alacaksın niye Lee Sin banlıyorsun? Millet Lee Sin aldı mı karşısına Rek'Sai'yi çekerler C T'si diye bu adam C T'si olduğu adamı banlayıp counter pick atıyor. Bir de del delireceğim ben. Oynatmadı beni adam değilsin vay. Tam atlayacağım yere vay. Yarı canını alıvereyim. Güzel, onu indirdik. Valla onu da ben alacaktım ama. Güzel durumdayız. Valla bu kadar kötü başlamasak zaten bu oyun bu, bu raddeye de gelmezdi de. Sinsim çekelim bir kendimize. Şimdi ulti geldi mi Rek'Sai avına çıkıyoruz. sıfır altı olmuş gitmiş kardeşim zaten. Ormanın elli kere kestik adamı. Rengot oyununa yakışır bir oyun oluyor şu anda. Bir orman turu atabilirim ama. Ulan Rek'Sai benim redimi çaldın ha, sana soracağım. Sana ciddi ciddi soracağım.
Oho koçum sen kimin kaçın kura... Bu arada komboyu iyi yapmasam yani bozmasam tek yemişim. Şuna baksa. Bozduk filan ulti yemme. Öyle yazdık gene de bozmasaydım kesemeyeceğimmişim. üç kill adam bize osurta yazdı. Var Exile var şurada. Yat oğlum aşağıya Exile'cik. Ben bir base koyan. Tahsilleroğlu çıkacağım abi. Tekin tekini yesinler. Keyifli bir oyun oluyor benim açımdan. Doğru yaptığımız hamlelerle erken oyundaki geri düşüşümüz bizim karnımızı ağrıtmadı sımcağızlar. Yoksa patır patır sıçırtacağız adamlar bizi. Şuralarda bir yerlerde birini bulalım da öldürelim. Yat oğlum aşağı iç iç iç. Kafanı bile kaldırma. Bir level de gelip ignite atma devirleri. Bitti bitti koçum bitti bitti. Dükkanı kapatın gidin hadi. İşinize bakın. C C'den çıkarmayacak bu oyun. Kastırsak adamı yani bir öyle bir yüzüne gülürseydik adam bizi sıçırtacak. dokuz level kalmış ısımcağızım. İyisin banlamaya devam et kocaman.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bu arada kardeşim dişim yok. Çalamadım mı onu? Vallahi çalamadım. Şuralarda bir yük kasacak bir şey aynen. Yetişemem ama buna da ben at at exhaust exhaust at. Exhaust ignite çak topu oynatan. Bu arada
Bu arada dişim yok.
ben bir ulti daha basan denk getirdiğim biri olursa. Lan ne yapıyorum ben?
Bu gene üfledi mi lan?
Şako pezevengi şuraya bir gelse de tek atsam bir. Görünmez oldu. Abi ya. Neyse ben base atıyorum. Tahsilleroğlu bitti. Giden bir Tahsilleroğlu alan. Ultiyi zaten red'e attık. Herifin blue duruyor. Oğlum oradan oraya atlıyor muymuş lan? Apartmandan atlayan Rengar yaptık böyle ha.
Şunlara bir yetişelim de şuradan tek girişiminde bulunalım. Güzel. Böyle C C'den çıkarmayın. Hiçbir fikrim yok ama. Şuradan atlayabiliyoruz mu? Atlamara. Beri yanaş. Beri beri beri. Şakı iti görünmez olup atmasa. Şunu ben bir toplayan. Oğlum F F verdiler ya. Kızım gene de ben keyif aldım ya. Çok kötü başladık. Gerçekten bizim için hem ölümlü hem flash'ımızı gitti. Ama güzel toparladığımızı düşünüyorum. Siz de keyif aldıysanız beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。四代目。